Günaydın. Kedileri, köpekleri, tavukları besledik. Bugün yürüyüş yok. Boynum ağrıyor. Biraz dinlendirmem lazım. Kollarıma yük bindikçe o ağrılar arttığı için biraz dinlenmeye karar verdim. Bu vaşak misafir kedilerden. Az önce benimkilerle birlikte kahvaltısını yaptı. Şimdi verandada dinleniyor. Üst katın verandasındayız. Bahçe bugün çok hareketli. Hepsi buradalar. Bakın kim gelmiş. Mercan, Mercan. Mercan da şezlonga yerleşecek. Niyeti o. Mercan. Güzel gözlü Mercan. Evet, şimdi bahçeye inelim. Kolet hala biraz mama yiyor. Kolet. Kara, hadi in aşağıya. Can'ı serbest bıraktım. Birazdan yine alacağım kulübesinin oraya. Ama bugün yürüyüş olmadığı için bahçede biraz oynamalarını istiyorum. Merdivenden çıkmaz. Bilir oranın kendisine uygun olmadığını. Tamam, Can benimle oynamaya çalışıyor. Can, hadi bakalım. Şöyle bir bahçemize bakalım. Temizlikten sonra bayağı bir bahçenin yüzü gözü açıldı sanki. Otlardan kurtulduk. Narımızın ilk meyvesi, ilk ve tek meyvesi. Geçen yıl değil bir önceki yıl dikmiştim. Güzel bir nar. Çekirdeksiz pembe tatlı nar. Sabahleyin çiçeklerimizi de suladık. Yani bu mevsimde olabildiğince keyifliler diyebilirim. Kavurucu sıcakları atlattık, atlatıyoruz gibi bir durum var. Şöyle arka tarafa doğru gidelim, tavukları ziyaret etmek istiyorum. Trabzon hurmalarımız daha çok sayıda meyvesi vardı ama döküldü. Aşırı sıcaklara ne meyveler dayanıyor ne çiçekler dayanıyor. İşte bu kadar hayatta tutabildimse ne mutlu bana. Mandalinalarımız çok güzel bir cins. İnce kabuklu, çok kokulu ve lezzetli bir mandalina. Şu an hatırlamıyorum adını.
Fidede yazıyordu ama hepsini aklımda tutamıyorum. Can, Can, sevdin mi bahçeyi? Sürekli bırakamıyorum Can'ı kediler var diye. Olur da bir kaza olur, bir şey olur, canlarını yakar veya zarar verir diye. Can'ı mecburen operasyona kadar kulübesinin orada çok uzun bir zincirle bağlı tutuyoruz ama bol bol da yürütüyorum ormanda. Bakın <laughs> oynuyorlar. Yani kedilere zarar vermeyeceğinden emin olsam bırakacağım yani. Hiç mahsuru yok benim için. Çok iri bir köpek. Büyük cins. Annesi bu kadar iri değildi. Köşeye aldım sardunyaları. Şöyle bunları ayıklamak gerekiyor. Kuru yapraklardan, geçen çiçeklerden kurtarmamız lazım. Daha tam bir saksı bakımı yapamadık. Yakında yapacağız, sıra gelmiyor. Limonlarımız da gayet güzel verdi bu yıl. Bakın çok sayıda meyvesi var. Limon ağacını çok severim. Çiçeğiyle, meyvesiyle enfes bir ağaç. Akdeniz'in güzellerinden. Güller artık kışı geçirdikten sonra yeniden uyanacaklar. Belki hafif bir budama yaparım. Sonbahar budaması, iyice havalar soğumadan. Salviyalar bu köşeyi renklendiriyor. Bunlar çok daha fazlaydı bahçede, azalttım. Tohumlarını dökerek kendileri çoğalıyor. Şurada da bir grup salviyamız var. Bahçenin her köşesinde uygun yerlere su koyuyorum ve sık sık tazeliyorum. Şu karşı bölümü çekmeyeceğim çünkü şu an tam güneş vurmuş. Çok parlak ve görüntü kalitesi kötü oluyor. Orayı bir başka zaman ama tavukları bir ziyaret etmek istiyorum.
Şöyle geçelim. Fazla ışıkta görüntüler kötü oluyor. Çılgın kızımız o kadar güzel açtı ki bu saksıda yere almak lazım. Bahçıvana söyledim, şimdilik dokunmayalım dedi. Keyfi bozulmasın. Çiçekleri geçtikten sonra ve hava soğuduktan sonra bir çaresine bakarız dedi ama nereye alacağımız da belli değil. Bahçe biraz kalabalık. Belki aynı yere dikeriz. Çok güzel çiçekleri var. Özellikle alt dalları çok neşeli çiçekler açtı. Size kırlangıç yuvalarını göstermek istiyorum. Şu lambaların her ikisinde de kırlangıç yuvalarımız var. Her yıl burada kırlangıçlar çoğalıyor. Yavrular uçtuktan sonra zamanı gelince aynı yavrular burada kendi yavrularını yapıyorlar. Araştırdım, öyle oluyormuş. Yani farklı kırlangıçlar gelmiyormuş. Bir nesil hep aynı yuvada başka bir nesle geçiş yapıyormuş. Henüz açık mutfağımızdan bu sene hiç faydalanmadık. Böyle atıl durumda. Oysa burada ne çay partileri ne kahve keyifleri yapmıştık. Bu sene olmadı. Yangından sonra keyfimiz kaçtı. Eski düzenimizi sağlayamadık. Burası Can'ın kulübesi. Şimdi tavuklarımızı görelim. Evet. Tavuklar sıcaklardan dolayı epey tüy kaybettiler. Bazılarının sırtlarında açılmalar oldu. Bu normalmiş çünkü sağlıkları iyi. Yemeleri, içmeleri, dolaşmaları gayet iyi. Fakat tüylerini döküyorlar. Havalar ısındıkça tüylerini yeniden kazanacaklarmış. Burada özellikle horozun komik halini bir göstereyim size. Gördükçe güleceğim geliyor. Bu kadar heybetli, bu kadar yakışıklı, güzel bir <laughs> horozun kuyruğunun sadece tek tüyden oluşması gerçekten çok komik. Genç bir horoz. Bu bana civciv olarak hediye edilmişti. Bundan önceki horozumuz da çok heybetli, çok yakışıklı bir horozdu. Onu kaybettik, yaşlandı.
Maalesef çok kısa süreli bir hastalıktan sonra öldü horozumuz. Yeni bir horoz edinmem lazım diye düşünürken bu gelişti ve kocaman bir horoza dönüştü. Meğerse horozmuş. Üç tane de tavuk kardeşi vardı. Civciv olarak gelmişlerdi. Bakın kuyruğunun halini. Umarım yeniden eski görkemli kuyruğuna kavuşur. Bu cinslerin çok büyük kuyrukları olmuyor ama dolgun, çok hoş bir kuyruğu vardı. Tüyleri dökülünce böyle komik bir hal aldı. Beyaz ligorinim yumurta verimi çok yüksek bir tavuk. Bir ara tüyleri tamamen gitmişti ve etleri görünüyordu. İçim acıyordu onu gördükçe. Fakat yeniden tüyleri geri geldi. Yemlerini bolca vermiştim. Yemişler. Şurada da bir yem kabımız var. Bizi hiç yumurtasız bırakmıyorlar. Ayrıca onları çok seviyorum. Hiç yumurta vermeseler dahi hepsi benim başımın tacı. Kedilerimiz de burada. Hatta kümese girip uyudukları bile oluyor ama ben çok memnunum böyle tavuklarla birlikte yaşamalarından. Çünkü kocaman tarla fareleri dadanıyor. Bu bölüme yemleri yemek için, suları içmek için geliyorlar. Kediler sayesinde onları uzak tutabiliyoruz. Burada bir asma çardağımız var. Çünkü tavukların kızgın güneşin altında kalmalarını istemiyorum. Güzel de üzüm verdiler ama bu bölümden hiç üzüm alamadık. Kuşlar yedi. Afiyet olsun dedik. Bakın hala birkaç tane üzüm var. Çekirdeksiz üzüm. Tadı çok güzel. Üzümlere hiç ilaç vermiyorum. Gayet de güzel oluyorlar. Bu minyatür bir salkım sona kalmış. Böyle kocaman kocaman salkımlar vardı. Şu duvarın üst kısmından epeyce üzüm almıştık. Bu da ikinci avokado ağacımız. Diğer arkamda kalan büyük avokadonun üzeri meyvelerle dolu. Bu kardeşi de yakında ona yetişecek, bir yıl sonra diktiğim için arada böyle bir fark oldu. Doğa işini biliyor. Zamanı gelince meyve verecek.
Kırmızı hanımeli. Sanıldığı gibi kokulu değil. Sadece görseliyle idare ediyoruz. Ama görüntü çok güzel. Ben bu tarafı da bitkiyle kapatmak istedim. Çünkü gölgeye ihtiyacımız var. Bu da tohum vermeye başlamış. Şimdi görüyorum. Şöyle benim güzel horozumu bir daha göstereyim. Komik kuyruklu güzel horozumu. Ve bitirelim. Sizlere hoşça kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın.